Borsa İstanbul yatırımcısının morali bozuk. Çünkü Borsa İstanbul yatırımcısı nerede kalmış? Hep aynı iki yerde sıkışmış kalmış bir Borsa İstanbul yatırımcısı var. Sınai sektör ve halka arzlar. En çok sorular oradaki hisseler hakkında geliyor. Çünkü sevgili Ayşe teyzemiz, Güngör amcamızı alalım. Ayşe teyzemiz, Rıfat dayımız kan ağlıyor. Neden? Çünkü o sınai sektör ve halka arzlara yapıştı. %13 bakıyor şimdi. Ben diyor Borsa İstanbul'da diyor %13 para kazanmış olmalıyım diyor. Sektöre değil mi? Kendi parasına bakıyor. Ya abi kazanamadım ben abi diyor. Kazanamamış olma ihtimali Şafak çok yüksek. Neden? Cevabı çok basit. Çünkü Borsa İstanbul 100 endeksimizin 4 tane hisseyi çıkarıyorum halka arz olan. 96 tane bu sene içinde 1 Ocak'tan 20 Aralık'a kadar 42 tanesi, bak 42 bölü 96 dolar bazında para kaybettiriyor yatırımcısına. Bu hisseler arasında kimler kimler var? Kardemir, Tüpraş, Otokar, Türk Traktör, Petkim, Tofaş, Şişecam, Hektaş, Sasa, Doğaş. Ya bunlar borsamızın ana hisselerinden bahsediyoruz ya.